Öncelikle tekrar başınız sağ olsun diyorum. Gerçekten hani sizler için en büyük acı bu. Hani biz de onu derinden hissediyoruz ama deprem bölgesinde hayatını kaybeden, yakınları hayatını kaybedenler için çok daha tabii vahim bir durum. Ve dedik ki yani acıyı derinleştirdikçe derinleştiren meselelerden biri bu. Kayıplar var ve siz ısrarla, ben şimdi az önce bazı açıklamaları hatırlattım. İçişleri Bakanlığı'nın açıklamalarını, Aile Bakanlığı'nın açıklamaları. Dolayısıyla şuradan başlayalım Selahattin Bey. Sizin elinizde, size ulaşan mağdurların verdiği bilgiler doğrultusunda kaç kayıp görünüyor?
Öncelikle ülkemizde yaşanan bu büyük acıdan dolayı üzüntüler içerisindeyiz.
Tabii.
53 bin vatandaşımız deprem şehidi oldu. Üzgünüz. Biz soğukta kaldık, kimsesiz kaldık, yetim kaldık. Sesimizi duyuramadık. 3 gün boyunca bağıra bağıra öldük. 3 gün boyunca annesiz babasız kaldık, yetim kaldık. Bizi kimse kurtarmadı ve canlı canlı öldük. Kayıp dosyasına gelirsek, elimde bulunan dosyada 142 kaybımız var. Bu 142 kayıptan 120'si Hatay'dan, 30'a yakını çocuk oluyor. Ve tüm aileler şu an perişan durumdalar. Ne annesine, ne babasına, ne evlatlarına kavuşabiliyorlar. Her gün acı yaşıyorlar. Her gün kapıyı bekliyorlar. Telefondan bir haber gelecek mi diye bekliyorlar.
Siz tabii önce Hatay'da harekete geçtiniz.
Gözleri yaşlı.
O nedenle Hataylı aileler daha çok size ulaştı ama 142 kayıptan 120'si Hatay'dan, diğer deprem bölgesindeki kayıplarını arayanlarla da mücadelesine ortak oldunuz bir anlamda.
Evet. Evet.
Şimdi yani mesela dediniz ki 30'a yakın çocuk ama Aile Bakanlığı diyor ki kayıp çocuk yok. Bu nasıl olabiliyor? Yani biz bunu nasıl anlamlandıracağız Selahattin Bey? Bu nasıl olabilir?
Sinem Hanım şöyle söyleyeyim. Hani elimde bulunan dosyada zaten Selahattin Kılıç'ın torunu Asel Kılınç, Suna Hanım'ın torunu Mustafa Kemal Koşar'la Mehmet Akif Koşar, Esila Hanım'ın kızı kayıp. Diğer 6 aylık bir Abbas Yiğit bebeğimiz kayıp. Ve bunlar gibi sayabileceğim 30'dan fazla çocuğumuz kayıp. Yani 6 aylık bir bebek şu an yok. Hani nerede oldu belirsiz. Vefat etmişse Abbas Yiğit versinler, dedesi gömsün, nenesi gömsün, dua okusun. Ya da Suna ablamız torunlarının başında duasını okusun. En azından nerede olduğunu bilsinler.
Ama maalesef Aile Sosyal Politikalar Bakanı Mahinur Hanım bir tane bile çocuk yok diyor.
Tabii en büyük istekleri... Hı, buyurun.
Ben yine iddia ediyorum, buyursun Mahinur Hanım'la ister açık oturumda ister kapalı oturumda kendisine verebileceğim 142 kaybının dosyası var.
Şimdi mesela siz bu kayıplarla ilgili olarak mecliste bir komisyon kurulmasını istediniz, değil mi? Ama hep AKP ve MHP ile birlikte reddedildi, onların oylarıyla birlikte. Yani hiç mesela pek çok kişiyle görüştüğünüzü biliyorum. AKP'li, MHP'li vekillerle hiç bir araya gelebildiniz mi? Onlar mesela bu komisyon teklifini reddederken hangi gerekçeyle reddettiklerini size, yüzünüze anlatabildi mi?
Biz bir milletvekiliyle görüştük. İsmini vermeyeceğim milletvekilinin. Orada benim yüreğimi gerçekten cız etti. Bir derneği temsil ettiğim için orada ben o durumda konuşamadım. Çünkü çoğu aileyi temsil ediyordum. Bir tane annemize şu laf söyledi. AK Parti Hatay milletvekili. Dedi ki Rönesans Rezidans'ı boş verelim. Oradaki insanlar yanmış kül olmuştur. Onları aramayalım gibi söz etti. Yani burada bir anneye, bakın ben bir babayım, bir anneye bunu söylüyorsa, benim bir baba olarak içim yanıyorsa o anne ölüp bitmiştir. Ya bir milletvekili, milleti temsil eden ve mecliste bulunan, Gazi Meclis'te bulunan bir milletvekili bir anneye bunu dememesi lazım.
Tabii ki kayıpların önemli bir bölümü Rönesans'tan değil mi? Yanlışsam düzeltin beni.
Evet. 52 kaybımız Rönesans'tan.
Evet.
Cennetten bir köşe dediler, cenneti cehenneme çevirdiler.
Sizin kaybınız nedir Selahattin Bey?
Benim hiçbir şekilde kaybım yok.
Hı hı.
Uzaktan akrabalarım vefat etti. Memleketim yok oldu. Ülkemde 11 il yerle bir oldu. Medeniyet şehri Hatay şu an yoktur. Antakya yoktur. Gençliğim yok, arkadaşım yok. Sevdiklerim yok.
Ve siz orada kayıp yakınlarının sesine, mücadelesine ortak olmak istediniz, destek olmak istediniz. Ve şu anda o derneğin işte başkanlığını yapıyorsunuz. Peki ne yapacaksınız? Yani bu arayış, ya şunu sorayım daha doğrusu. Yani kesinlikle acıları deşmek istemiyorum ama ben mesela pek çok haberde o kayıplarını arayanların anlatımlarına şahit oldum, gördüm, dinledim. O enkazın başında saatlerce beklediler değil mi o iş makineleri çalışırken? Hatta müdahale etmek istediler. Durun, bu şekilde kaldırmayın. O hani enkaz kaldırma aşamasına geldiğinde. Yani tek bir kıyafetin izini sürmeye çalıştılar. Bir bebeğin izini sürmeye çalıştılar. Oyuncak bir bebeğin hani sevdiklerine, yakınlarına ulaşabilmek için. O anlar Yani hatırlatmak istemiyorum, size de anlattırmak istemiyorum ama meselenin ne kadar önemli olduğunu anlayabilmek için soruyorum biraz da. O enkazın başında en azından bir, söylemekte çok zorlanıyorum, hani bir kemik parçası da olsa ona ulaşmaya çalışan ailelerden bahsediyoruz.
Evet. Sinem Hanım, bir anne koşa koşa enkazın başına giderek evladını bulabilmek için tırnaklarıyla molozları kazıdı. Yine Selahattin Kılıç bindi arabasına gitti evlatlarını kurtarabilmek için, Asel'ine sarılabilmek için koşa koşa gitti. Ama maalesef ki yerle bir oldu ilk apartman. Yeni yapılan bir apartmanlardan bir tanesiydi. Evet, burada yeni yapılan binalar da yıkıldı. Adalet peşindeyiz hala. Hem adaleti kovalıyoruz hem de kayıplarımızı arıyoruz.
Peki bir gayiplik sorunu var aynı zamanda, değil mi? Yani kayıp bir kişiden bir sene haber alınamazsa, yanılıyorsam lütfen, yanlış anlatıyorsam düzeltin beni. O ölü olarak kabul ediliyor ve orada herhangi yani artık bir işlem yapılmıyor, öyle mi?
Öyle bir vaka yok. İki maddemiz var.
Hı hı.
Bu iki maddede aile kendi isteğiyle bu iki maddeyi kullanarak düşürebilir. Eğer ki ikinci maddede de eğer ki valilik, mülki amirlikleri bu gayipliği alıp düşürürse itiraz yolu vardır.
Hı hı.
İtiraz yolunu açıyor iki madde bize.
Dolayısıyla hani bu süreç işlemedi şu ana kadar, yani herhangi bir şekilde de o.
Yok, şu ana kadar işlemedi.
Hı hı.
Ailelerden kimisi zor duruma düştüğü için gayiplik belgesi aldı ama kayıplarını hala arıyor.
Peki mesela şimdi ben notlarıma bakıyorum. 2024'te Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı'nda, yani AFAD'da bir komisyon kurulmuş. Şimdi o komisyon bugüne kadar ne yaptı? Hala çalışıyor mu?
AFAD Genel Müdürlüğü'nden beni aradılar. 2024 yılında Ağustos ayında benimle irtibat kurarak bilgi aldılar. Elimde bulunan dosyayı istediler. O zaman 145 kişiydi. Dosyayı ilettim. Durumu anlattım. Kayıplarımızın bulunmasını istedim. Fethi kabirlerinin olmasını istedim. Çünkü benim cenazemdir diye alınıp gömülen cenazeler de çok. Köylere götürülen cenazeler de çok. Bunları belirttim. Detaylı bilgi verdim. O günden itibaren bana tekrardan ulaşım sağlayan hiç kimse olmadı. Hadi beni geçtim. 142 kayıp kişinin telefon numaraları, ailelerinin iletişim numaraları, adresleri var.
Burada sadece 10'a yakın aileyle irtibat kuruyorlar. Tabii ki kursunlar onlarla da ama diğer aileleri de arasınlar, sorsunlar. Sizin evlatlarınız nerede? Buldunuz mu? Mezarlar burada mı? Ya da bir şey lazım mı? Şunu mu yapalım? Nereye götürdükleri bilgisini alabilsinler. Sadece 10 kişi değil, 142 kaybın tamamını aramaları lazım. Bakın Afrika'dan bizim ülkemize gelen
Tabii inanılmaz bir şey söylüyorsunuz şu anda. Yani bir komisyon kuruluyor, ilgili bir komisyon AFAD'da ve o komisyon kayıp yakınlarının her birini tek tek araması gerekirken 142 başvuru var ve sadece 10 kişiyi aradılar.
evet, belli bir kişilerle görüşüyorlar. Benimle de görüşmesinler. Kayıp yakınlarıyla irtibat kursunlar istiyorum.
Tabii.
Furkan Alparslan'ın babasını arasınlar. Ya da Asiye Kılıç'ın dedesini arasınlar. Diğer arkadaşların İrem Kılıç'ın babasını arasınlar. Celalettin Kılıç'ın eşini arasınlar. Buket sitesini arasınlar. Bu aileleri arasınlar. Beni aramasınlar. Ben istemiyorum. Bu kayıpların bulunabilmesi için bu ailelerin psikolojik destek görmesi lazım. Kimisine maddi destek görmesi lazım. Bu ailelerin psikolojisi bozuk, sağlık sorunları var. Evlatlarını arıyorlar.
Ve hiçbir destek almıyorlar mı mesela?
Ya düşünün,
Psikolojik destek alan yok mu şu anda?
kendi imkanlarıyla psikolojik destek alanlar var.
Kendi imkanlarıyla.
Evet. Düşünün, ben hani hep Selahattin Kılıç ailesinden bahsediyorum. Çok özür dilerim. Ben onlardan çok samimi bir baba, oğul, abi, kardeş gibiyiz biz Kılıç ailesiyle. Fatma anneyi gördüğümde benim gözlerim doluyor, içim kan ağlıyor. Eski Fatma anne kalmamış.
Öyle olur tabii.
Bir ana yok. Suna ablam, Suna annemiz perişan olmuş. Eski Suna abladan yok. Suna abla yok. Suna abla zayıflamış, Suna abla değişmiş. Maddi ve manevi, psikolojik olarak bu insanlara destek olunması lazım. Bu insanlar perişan durumdalar. Çünkü evlatlarını istiyorlar. Ne mal istiyorlar, ne mülk istiyorlar, ne ev istiyorlar. Evlatlarını istiyorlar. Kimisinin annesini babası, kimisi evlatlarını istiyor.
Peki Selahattin Bey, ne yapacaksınız bundan sonra?
Yine kayıplarımızın sesini duyurmaya devam edeceğiz. Yine Furkan Alparslanları, Uğur Gezerleri ve diğer kayıplarımızın son bulunana kadar yolumuza devam edeceğiz. Yine sesimizi duyuracağız. Sonuna kadar elimizden ne geliyorsa onu yapmaya çalışacağız.
Peki ilgili tüm kişilere buradan bir çağrı yapsanız.
Ve
Mesela direkt bu konu, yani ne bileyim İçişleri Bakanı karşınızda olsa. Bilmiyorum, hani hep böyle bu meselelerde pek çok sorunu yaşarken vatandaşlar Cumhurbaşkanı'na sesleniyor ya. Seslenseniz karşınızda olsa ya da şimdi ne dersiniz?
evet, Buradan Sayın Cumhurbaşkanıma, Adalet Bakanıma, Aile Sosyal Politikalar Bakanıma, İçişleri Bakanıma ve Sağlık Bakanıma sesleniyorum. Ve mecliste bulunan bizlerin seçip de gönderdiği bütün 600 milletvekilime sesleniyorum. Bir araştırma komisyonu kurulmasını ve bu araştırma komisyonu dünyada ilk olmasını istiyorum. Ve araştırılarak bu kayıpların nereye götürüldüğünü, ne zaman alındığını, hangi hastaneye götürüldüğü, hangi mezara gömüldüğünü, nasıl gömüldüğünü araştırılmasını istiyorum. Bu saydığım bakanlıklar ortak bir yerde buluştuğunda zaten iş çözülür. Komisyon kurulmasını geçtim. Bu saydığım Adalet Bakanı, Aile Sosyal Politikalar Bakanı, İçişleri Bakanı, Sağlık Bakanlığı birleşse, birlik olsa, araştırma aralarında yapsa iş çözülür, buraya kadar gitmez. Ya bu aileler perişan olmaz. 24 ay geçti, 2 sene geçti. Ya da şunu söyleyeyim. Günümüzde Ege Denizi'nde yüzlerce deprem oldu. Yeni. Bu yüzlerce deprem olmasına rağmen önlem alınmadı. Bir Doğal Afet Bakanlığı kurulsaydı çözüm olunurdu. Kayıplarımız da bulunurdu. Çünkü bakanlıkta bunu araştırılırdı. Ama <coughs> çok özür dilerim. <coughs> Bakanlık kurulduğunda bu araştırmalar devam ederdi ve bu insanlarımızın acıları dinerdi. Çünkü Ege Denizi'nde hala depremler devam edecek, yıkımlar devam edecek ve <coughs> Allah korusun Ege Denizi'nde deprem olduğunda Marmara Denizi'ndeki fay hatlarını oynatacak.
Öyle. Öyle Selahattin Bey, sonuçta deprem kuşağındayız. Ben bu programın açılışında da söyledim. Ders almış değiliz hala. Yine büyük yıkımlara şahitlik edebiliriz, bunu yaşayabiliriz. Görünen köy bize bunu söyletiyor maalesef. Sizin vesilenizle birlikte bir kez daha buna vurgu yapmış olduk. Çok teşekkür ediyoruz. Mücadelenizde umarım sonuç alırsınız ve umarım biz onun da yayınını yaparız sizinle birlikte. Çok teşekkürler tekrar. Tekrar başınız sağ olsun ve sabır diliyorum, güç diliyorum.
Bize bu imkanları sağladığınız için Sözcü ailesine ve bizleri izleyen tüm Sözcü ailesine teşekkür ederim. <clears throat> Saygılarımı sunarım. İnşallah son kaybımız bulunana kadar savaşacağız.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.